Teknoloji sadece günümüzle mi sınırlı sanıyorsun?
Aslında geçmişte kullanılan ama günümüze ulaşamayan akıl almaz teknolojiler vardı. Bazıları hâlâ tam olarak çözülemedi. İşte tarihte kullanılmış ama sonra unutulmuş 5 şaşırtıcı teknoloji: Antik Roma betonu, Antik Yunan mekanik bilgisayarı, Antikythera, Damaskus çeliği, Bagdad pili, Viking güneş taşı. Bu video sana "nasıl olur ya?" dedirtecek. Tarih bazen geleceği bile aşar. Zannediyoruz ki teknolojiyi biz icat ettik. Ama geçmişte bazı medeniyetler vardı ki bugünün mühendislerini bile şaşırtacak şeyler yaptılar. Kimi zaman kayboldular, kimi zaman gizemli bir şekilde unutuldular. İşte geçmişte kullanılıp sonra ortadan kaybolan 5 inanılmaz teknoloji. 1. Antik Roma betonu. Zamana meydan okuyan yapı. Bugünkü betonlar 50 yılda çatlıyor ama 2000 yıllık Roma yapıları hala dimdik. Neden mi? Çünkü Romalılar deniz suyuyla sertleşen özel bir beton formülü geliştirmişti. Ne yazık ki bu tarif yüzyıllar boyunca kayboldu ve yakın zamanda yeniden keşfedilmeye başlandı. 2. Antikythera mekanizması. Antik bilgisayar. 1901'de Ege Denizi'nde bulunan bu paslı metal parçası aslında antik bir bilgisayardı. Gezegenlerin hareketini hesaplayan, zamanı ölçen ve tutulmaları tahmin eden dişlilerle dolu. M.Ö. 100 yılında yapılmış. Bugün bile bu düzeyde bir mekanik sistem yapmak zor. 3. Damaskus çeliği. Efsanevi kılıçların sırrı. Orta Çağ'da kullanılan Damaskus çeliği hem esnek hem de inanılmaz keskin kılıçlar yapmayı sağlıyordu. Ama bu çeliğin nasıl üretildiği tam olarak gizli kaldı. Modern bilim adamları hala bu metalin formülünü tam olarak çözebilmiş değil. 4. Bağdat pili. Antik elektrik kaynağı mı? 1930'larda Irak'ta bulunan bu çömlek aslında bir elektrik pili olabilir. Bakır silindir, demir çubuk ve asidik sıvıyla doluydu. Bazıları bunun altın kaplamada ya da dini ritüellerde elektrik kullanımı için tasarlandığını düşünüyor. 5. Viking güneş taşı. Pusulasız navigasyon. Vikingler pusula yokken nasıl yön buluyordu? Cevap: güneş taşı. Bu özel kristaller bulutlu havada bile güneşin yönünü tespit edebiliyordu. Doğru kullanıldığında açık denizde yön bulmak mümkündü. Tarih sadece geçmişte kalmadı. Bazı teknolojiler zamanın bile önüne geçti. Peki sen hangisine en çok şaşırdın? Yorumlara yaz, birlikte tartışalım.